Merhabalar, Adalet TV, Gebze TV ortak yayınına hepiniz hoş geldiniz. Hem sizler hoş geldiniz hem de Elif hoş geldi. Elif hoş geldin diyorum çünkü Elif'i geçen ay konuk olarak aldığımızda ondan bir sözü almıştık. Birkaç farklı sektörde ilgi alanları da olduğu için şu anda astrolog olarak Elif'i konuk olarak alıyoruz. Tekrardan hoş geldin. Şu anda da bizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Astroloji anlamında biraz bir şeyler konuşalım istiyorum Elifciğim.
Rica ederim Ayfer'cim. Hoş buldum.
Elif, ben böyle biraz hızlıca astrolojiye girmek istiyorum. Çünkü ben de dahil birçok insan merak ediyor astrolojiyi. Böyle neler oluyor, neler bitiyor, işte merak herhalde hepsinin konusu ama haritalarla başlamak istiyorum. Bu haritalar neden mesela doğum haritası baktırıyoruz? Doğum haritası ya da nedir bilmiyorum ya da nasıl açıklamak lazım bilmiyorum ama bir buradan başlayalım diyorum.
En çok avantajlarımızı ve dezavantajlarımızı öğrenmek için doğum haritası baktırıyoruz. Nerelerde yetenekliyiz, hangi konularda daha iyiyiz, kendimizi keşfetmek için baktırıyoruz.
Evet. Peki Elif, şimdi benim biraz böyle bildiklerim var ama birkaç farklı haritalar var. Bunlar nedir mesela? Hangileridir, isimleri vesaire?
Benim baktıklarımdan da gidebilirim.
Tabii ki, evet.
En çok natal harita bakarım. Natal harita dediğimiz zaten doğum haritasıdır. Bizim yeteneklerimizi, evliliğimizi, kariyerimizi, zayıf yönlerimizi, güçlü yönlerimizi hepsini gördüğümüz haritadır. Onun dışında solar haritaya bakarız. Solar haritada yıllık öngörü, aylık öngörü yaptığımız haritalardır.
Çok zor, evet.
Bunun dışında drakonik harita deriz. Bu dünyaya geliş amacımızdır.
Hmm.
Ruhumuzdur. Bedenden bağımsız tamamen ruhumuzdur. Rektifikasyon yaparız. Bu da doğum saatimizi belirlediğimiz bir yöntemdir. Tam harita diyemeyiz ama çokça kullandığımız bir sistemdir. Bunun dışında da sinastri bakarız. Bu da ilişki haritamız.
O aslında birçok farklı haritalar var. Biz sadece böyle doğum gibi biliyoruz ama farklı yönlerimiz, farklı karakterlerimiz için farklı haritalar var.
Tabii. Ve her biri için de ayrı bir mesai harcıyoruz. Yani her birine ayrı ayrı bakıyoruz.
Hmm.
Natal'a bakarken Drakoni'ye bakmıyoruz mesela.
Aa, evet.
Ya da
Her biri o zaman farklı aslında açı, farklı böyle bilgisayarda açtığımız farklı pencere ya da sekme diyoruz. Aslında bir nevi öyle oluyor o zaman.
tabii tabii Sinastri mesela üst üste iki kişinin haritasını açtığımız bir sistem. O hepsinden bağımsız, hepsinden ayrı.
Hmm. Aa, evet, bakın evet. Bugün astroloji konuşacağız dedim. Astrolojinin tüm her şeyi ve haritalarda da birçok. Biz tabii böyle genel olarak doğum haritasını biliyoruz. Neden? İşte doğum haritan nedir? Neler oluyor? Hangi burçsun falan filan böyle.
Ama bunlar değil. Peki Elif, az önce birkaç haritadan bahsettik. Sinastris'te ben de duymuştum, biliyorum ilişkiler üzerine az önce senin dediğin gibi de. Peki burada ilişki derken sadece sevgilimiz, eşimiz bu mu ilişki yoksa değil?
Değil. İki kişi arasındaki bütün ilişkileri kapsayabilirsin. Annenle olan sinastri haritana bakabilirsin. İş yerindeki biriyle bakabilirsin.
Evet.
Mesela senle ortak bir yerde çalışmıştık. Bir doğa sporları kulübünde.
Evet, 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 evet.
Burada verimli olacak mıyız?
Evet.
Birlikte çalışabilir miyiz diye ikimiz arasındaki haritaya dahi bakabilirdik.
Aa, çok güzel. Evet, buradan bilenler de mutlaka vardır. Albatros'tan bahsediyor. Orada tanışmıştık. Bir doğa sporları yerinde. Evet, bunların bile olabiliyor yani. Sadece aslında ilişkiler değil. Sinastris değil mi?
Sinastri. <laughs>
Sinastri, evet, böyle telaffuzumdan dolayı. Burada sadece ilişkileriniz değil, yani sevgili ve eş olarak değil, arkadaşlarınız, aileniz, çocuklarınızla olan ilişkileriniz ya da iş ortamında ya da herhangi bir şeydeki ilişkilerde oluyor.
Tabii bu iş yeri benim için uyumlu mu? Patronum benim için uyumlu mu? Ya da ben bu çalışanı alacağım. Benim için verimli olacak mı?
Aa, evet. Tabii buna göre de aslında yapıyorlar mı? Yani danışanların falan böyle buna göre de geliyor değil mi?
Geliyor.
Hayatı aslında planlamak bir nevi ya yani.
Kesinlikle.
Güzel. Farklı. Peki az önce şey dedin, doğum haritasından bahsettik ya, işte böyle saatlerden bahsettik. Diyelim ki doğum saatini bilmiyor bir kişi. Çünkü eskiden kayıt altına alınmıyormuş, yanlış alınabiliyormuş falan filan. Hani burada ne yapabiliyoruz ya da bakılabiliyor mu?
En bakılıyor. En zorlandığımız konu bu oluyor.
Bakılıyor.
Ama şöyle, kişiden şunun bilgisini alıyoruz. Evliyse evlendiği tarih ya da şehir değiştirdi mi? Önemli bir ameliyat geçirdi mi? Böyle yani nokta atışı olacak birkaç bilgi alıyoruz ve buna göre doğum saatini belirleyebiliyoruz. Ama şu oluyor, şunda çok zorlanıyoruz.
Aa.
Mesela ben 9'da doğdum. Doğum haritası baktırmak istiyorum.
Evet.
Evet, doğum haritası bitiyor, gönderiyoruz. Aa, ben annemle konuştum. Ben aslında saat 12'de doğmuşum. Her şey sil baştan.
Hayda, her şey sil baştan. Çünkü bu evet tabii doğduğun yer ve saat önemli aslında değil mi? Tabii ki.
Kesinlikle şehir ve saat çok önemli.
Şehir de önemli, saat de önemli.
Yani bilmemekten ziyade yanlış bilenler daha çok zorluyor bizi.
Yani evet, tekrardan bir daha başlamak falan böyle çok da kolay değil. O zaman ne yapıyormuşuz? Eğer doğum haritamızda doğum saatimizi bilmiyorsak zaten önemli olaylarımızı not ediyoruz. Ama önce baktırdık, ondan sonra ben annemi aradım değil de öncesinde bir anneni babanı ararsan çok daha sağlıklı olur.
Bizdeki cevap da şu oluyor. Yeni bir danışmanlık satın alın. <laughs>
Evet. <laughs> Evet, Elif'in söylediği gibi bu da mantıklı. Bence de bu da güzel bir şey. Bunu da yapabilirsiniz. Bir dakika vazgeçtim, bunu da yapabilirsiniz. Önce bir danışmanlık alın, ondan sonra tekrardan danışmanlığınızı alın. Böylelikle iki sefer yapılacak bir şey yok. Baştan sormadınız o. Peki böyle ben danışmanlık satın alın dedim ama o arada bir de böyle reklamlar geçelim tabii ki de. Bunlar da önemli. GebzeTV ve Adalet TV'yi takip etmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. AyferinGünlüğü üzerinden de Bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Elif, şimdi doğum saatinden, doğum haritasından biraz biraz bunlardan bahsettik. Biraz da böyle gezegenleri açalım mı? Çok fazla şeyler var. Yani ben böyle biraz hatta böyle uyumlu olsun diye böyle konuğum astrolog olunca biraz böyle bütün burçları kapsayan bir tişört, teşekkür ederim.
Çok tatlı.
Tercih etmeye çalıştım ama bu gezegenler de var. Mesela şimdi bir doğum haritasına baktırıyoruz işte. Hani doğduğumuz gün işte onun bir güneş dediğimiz bir şey var ama bütün gezegenlerin de şeyleri var. Bu nedir?
Evet.
Yani çok detaylı çünkü her biri.
Kısaca bahsedeyim istersen.
Ah, çok seviniriz.
Güneş kimliğimizdir, benliğimizdir. Ay mesela duygularımızdır tamamen. Ve ay kadında ve erkekte değişir.
Hmm.
Bir kadının haritasına bakıyorsak ay annedir, kökleridir ama bir erkeğin haritasına bakıyorsak bunu evleneceği kişi ya da hayatına alacağı kadınlara davranışları gibi de inceleyebiliriz.
Hmm. Aa, çok farklı. Tabii.
Merkür mesela iletişim gezegenimizdir. Venüs'ü zaten biliyoruz, aşk gezegenimiz.
Kesinlikle. Şu anda Venüsçüler şu anda şeyle Venüs konuşmak istiyorlardır neler neler diye böyle.
<laughs> Mars eylemlerimizdir, Jüpiter bilgiliğimizdir. Satürn hem kısıtlayıcıdır hem de olgunluğumuzdur. Yani haritada baskılanmış noktalara Satürn'den bakarız.
Evet.
Uranüs farkındalığımızdır, Satürn olgunluğumuzdur, Uranüs farkındalığımızdır, Neptün hayallerimizdir, Plüto da gücümüzdür.
Plüto da gözümüzdür. Güzel. Peki bunlar hemen burada bir şey daha sormak istiyorum. Peki özellikle ilişkilerde, çünkü artık böyle hani sevgili olduklarında, evlenmeye karar verdiklerinde de şey yapıyorlar. Öyle danışanlarım var mı? Ya da işte evleneceğim kadın ya da adam işte şu gezegeni şunu bileyim falan filan diye.
Var. Var. Sinastriye baktırıyorlar. Baktığımızda şöyle olur, kadersel bir ayrılık var mı yok mu buna bakarım ben sadece.
Hı hı. Hı.
Kadersel bir ayrılığınız var ya da yok derim. Ya da senin haritanda mesela iki evlilik açın olabilir, üç evlilik açın olabilir. Bu arada bir yılı geçen böyle bağlı birliktelikleri de evlilik gibi görebiliriz.
Evet. Hı hı.
Bunu böyle nikah kıymak olarak algılamayalım.
Hı. Aa, evet, anladım. Peki bu gezegenlerin de birbirleriyle uyumları falan önemli.
Yani daha çok gezegenlerden ziyade evlere bakarız burada.
Evlere.
7. eve bakarız.
Ha, dur ona birazdan evlere de bakacağız. Merak etmeyin, ben de hani merak ediyorum. Hepsini ben de soracağım. Peki bu gezegenlerde şey var mı Elif böyle ona göre hani böyle uyumsuzluk ya da uyum olan ya da hiç öyle bir danışanına denk geldin mi? Hani böyle işte geldin aslında uzun ya da kısa süreli ilişkileri var. Evlenmeyi düşünüyorlar aslında. Ama işte geldiler hayda sıkıntılar var falan diye hiç denk geldin mi?
Geldim ama kötü bir şey görürsem böyle direkt söylemem.
Ay.
Şu açılara, yani şu yönlerinize dikkat edin. Mesela iletişim dilinize dikkat edin derim, geçiştiririm.
Hı.
Çünkü kadersel bir şey yaratmak istemem orada.
Hı, ay evet resmen çünkü ondan sonra da hayatımın aşkıyla evlenmeye karşı çıktı falan ne?
Biz zaten ayrılacağız diye devam etmelerini istemem. O yüzden çok böyle öngörüde kötü gördüğümüz şeyleri söylemeyiz.
Evet. Ay.
Üstün körü geçeriz.
Ay bu da şey ama ya özellikle çünkü astroloji çok ayrı bir şey. Çok ayrı bir yer yani noktaya da.
Yani şöyle bir not düşeriz, işte iletişim dilinize dikkat edin ya da sağlıksal bir şey görmüşüzdür orada.
Evet.
İşte yıllık tahlillerinizi yaptırmayı unutmayın gibi böyle küçük notlar düşeriz.
Ay resmen, resmen sizi birazcık da kandırmak demeyelim ama tabii onları da kötü etkilememek, belki kaderlerini etkilememek ama doğruları duymak da belki şey, ay çok çok riskli ya, çok iki ara bir deredeki şeyler.
Kesinlikle.
Ay neyse o zaman geçelim buradan, evlerden geçelim elementlere.
Evlere Evlerden de bahsedeyim istersen kısaca.
Tabii. Çok pardon, ben gezegenler dedim. Buraya notlarımı almışım. Tamam, tabii ki de evlere geçiyoruz önce. Önce evlere geçelim. Az önce evler.
Birinci ev yine gezegen gibi kimliğimiz. İkinci ev para evimizdir her zaman. Buradaki açılara göre yorumlarız. Yani 12 tane evimiz var bizim. Bunlar bizim yaşam alanlarımız. Aynı 12 burç gibi. Burada etkilendiği burca göre yorum yapıyoruz. Üçüncü ev iletişim gezegenimiz.
Hı.
Dördüncü ev ailemiz. Beşinci ev çocuklar ama aynı zamanda romantik ilişkilerimiz olarak da algılanabilir.
Hı.
Altıncı ev sağlık evimiz. Yedinci ev hem evlilik evimiz hem de az önce bahsetmiştik ya sinastride ortaklıklar.
Evet, evet.
Mesela biriyle ortak bir iş yapacağız.
Hı.
Bunda da yedinci eve bakarız. Uygun mu bizim için değil mi diye.
Evet.
Sekizinci ev tamamen tutkularımızdır. Dokuzuncu ev hem eğitimimiz hem de seyahatimiz. İşte ben yurt dışına çıkacak mıyım, ben orada yaşamayı düşünüyorum vesaire derse buraya bakarız.
Hı. Evet.
10. evde tamamen bizim şan, şöhret evimiz, tanınırlığımız. 11. ev hedeflerimiz ve arkadaşlık bağlarımızdır. 12. evde yalnızlığımız.
Ha, 12'ye gelince bir yalnızlığına kişi kendiyle tek başına kaldığında 12. ev oluyormuş. Peki. O zaman tabii bunların da uyumları, uyumsuzlukları falan da çok farklı. O zaman peki danışan, şunu sorayım aslında az önce böyle ev, element falan dedim, onlara da geleceğiz ama peki danışanlarından böyle özel olarak bu soruları daha çok alıyorum dediğin soru var mı? Ya da daha çok bunu soruyorlar Ayfer diyebileceğin şu soru var mı?
Para, yatırım
Para. Yani evet, tavsiye doğal olarak evet.
ve sinastri çok fazla geliyor.
Evet tabii. Ona göre evlenelim mi, evlenmeyelim mi, nasıl gidecek bunlar artık her şey artıyor, fiyatlar artıyor derken o da normal tabii ki de kişinin. Peki o zaman elementler dedik az önce, hatta ben evlerden önce dedim. Elementlere de geçelim. Elementler nedir?
Tabii 4 element var. Bunu artık hepimiz biliyoruz zaten. <laughs> Ateş, su, toprak ve hava.
<laughs>
Ateş elementi her zaman başlangıç enerjisidir. Koç, aslan, yayı temsil eder. Peki mesela şundan bahsedeyim mi? Eksik olursa ne olur?
Ah tabii ki de. Ben her şeyi açayım, her şeyi anlat, her şeyi.
Tamam.
<laughs>
Mesela ateş elementi eksik olduğunda kişide genel bir dengesizlik oluyor.
Bunu nasıl dengeliyoruz? Mum yaktırıyoruz, tütsü yaptırıyoruz, doğal taşları kullandırıyoruz. En çok akik ve kehribar kullandırırım.
Hı, evet.
Eğer böyle haritasına bakarak bir doğal taş istiyorsa buna göre yönlendirme yaparım.
Hı hı.
Kaplan gözü de kullandırabilirim. Bu kişiden kişiye değişiyor. O yüzden en genellerini söyleyebilirim.
Evet.
Su tamamen bolluk enerjisidir. Su elementi eksikse de genelden duygusal yönden gelişmemiş olur kişiler.
Hı.
Oradan da anlayabiliriz. Bunun için de en çok akuamarin veririm. Onun dışında toprak elementimiz var. Bu da tamamen köklenmek, bağ kurmak, sabit kalmak. Aynı iş yerinde kalamıyorum. İşte her yıl iş değiştiriyorum.
Hı, değiştiriyorum.
Her yıl ev değiştiriyorum. Neden diyor. Haritayı bir açıyoruz. Toprak elementi yok işte.
Hı, evet.
Çok zayıf. Bunu güçlendiririz. Bunun için de mercan ve malakit verebilirim. Yani kadını değişir, erkeği değişir. Yine bahsettiğim gibi en genelleri söylüyorum. Gidip hemen onu alın demiyorum kesinlikle. Bir de hava elementimiz var. Bu da tamamen bizim varoluşumuzdur.
Hı.
Bu eksikse de genelde ilişki kuramayız.
Oo, evet, tabii. Peki şeyler de geliyor mu? Şimdi ilişki tabii de işte mesela atıyorum işte havayla toprak, hani bizim uyumumuz işte böyle hangisine olma, hani eksikleri saydık ya, buna göre mi çıkıyor aslında bu doğum haritalarından ya da şeyden sorulardan, yoksa hani hep bir şekilde az önce dediğin gibi sanırım o zaman toprak, çok pardon, işte bir yerde kalamayınca bakıyorsun, zaten burada bağ kuramıyorsun sen.
Tabii. Tabii. Doğum haritası.
İlişkilerde de benzer şeyi yaşıyorlar o zaman aslında.
Evet.
Değişik.
Doğum haritasına bakmak bu yüzden önemli. Yani element eksikliğimizi de görüyoruz ve buna göre eksik noktalarımızı gideriyoruz.
Doğum haritamızda da çıkıyor aslında bu eksik. Çok güzel. Doğum haritalarınızı. Peki Elif, doğum haritalarınızı Elif Hanım'dan almak istiyorsanız nereden ulaşabiliyorlar sana? Bir de bunu söyleyelim hemen yeri gelmişken.
İş yerimden ulaşabilirler, ofisten ulaşabilirler, sosyal medyadan Astro Elif olarak ulaşabilirler, taş sanatından ulaşabilirler.
Sosyal medya hesapları vesaire varsa onu da söyleyelim. Evet. Evet, geçen ay gelmişti çünkü Elif Hanım doğal taş dedik. Oradan ulaşabiliyorsunuz ama Astro Elif olarak da Instagram hesabından da ulaşabiliyorlar sana. Evet, doğum haritalarımızı, ilişkilerimizi, paralarımızı, bir yerden bir yere gidecek miyiz, yurt dışına çıkacak mıyız, orada mı yaşayacağız, yoksa oturacağız da bir daha hiçbir yere gidemeyecek miyiz? Hepsini sormak için Instagram adresinden takip edebilir Elif Hanım'a. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Peki şimdi elementler, gezegenler, evler falan dedik. Tabii hazır Kasım ayındayız. Yani en sevdiğim ay. <laughs> Ondan sonra dün ayın 19'uydu, bugün ayın 20'si. Böyle bir bana böyle bir şey yapayım değil mi? Gelen konuğumu hazır doğum günü şeyi diye böyle bir Ekstra bir şey isteyeyim. Elif, peki Akrep Burcu'na böyle bir daha bir detaylı desek, akreple ilgili böyle bizi izleyen akrepler birazcık daha şey yapsa böyle nacizane benden.
Bu ay için mi? Yoksa 2024'te mi?
Yani bu ay için de olabilir, 2024'te olabilir. Böyle biraz bir torpil isteyeyim 12 burcun içinde. Hazır böyle hatta akrep burcumla geldim. Bakın o kadar şey ki böyle kendim dedim ki astroloğum geliyor. Hazır akrebimdir ve akrep akrep olmaya çalıştım Elif yani. Bileklikler falan akrep burcundan oluşuyor. Biraz akrep burcundan biraz daha detaylı bahsetsek olur mu?
Tamamen yeni başlangıçlar yapacağı, ona hizmet etmeyen her şeyden kurtulacağı bir zaman dönemine giriyor akrepler. Akrepler biliyorsun zaten su grubu ve sen akrep stelyumlu, hem akrep burçlu hem akrep stelyumlu bir kadınsın.
Evet. Ah, akrep akrebim.
Tam bir akrep kadınısın.
<laughs> Evet. Evet, tam bir akrep akrebim tabii ki de. <laughs>
Böyle senin için yeni başlangıçlar diyebilirim en çok.
Güzel, yenilikler güzeldir diyelim. Peki genel olarak bahsedilecek bir şey var mı akreplerle ilgili özellikle? Yani bu seneyi bitirmek üzereyiz artık. Hani mesela evet akrep burcu.
Nelere dikkat etmeliler mi? Yani geçmişte sorsam bundan 3-4 ay önce ya da Nisan ayında sorsaydım bunu, ileride bunları biçeceksiniz derdim.
Hı hı.
Ektiklerini biçme olarak yorumlayabilirdim.
Hı. Ha, evet.
Senin için de şöyle yorumlayabiliriz. Sen bu programı çok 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 önceden beri çalışıyorsun ve artık bu saatten sonra ektiğini biçtiğin, yükseldiğin bir döneme girdin diyebiliriz.
Hı. Peki öyle diyelim, güzel. O zaman akreplere güzellikler var diyoruz yani. 2024'te de devam ediyor yeniliklerle mi ya da yeni bir şeylerle belki de.
Tabii. Hizmet etmeyen her şeyden sıyrılıp yeniliklerle devam ediyor.
Ah, çok güzel. En sevdiğim şeydir. Zaten bu sizde de işte hani çok onlara da girmek istemiyorum gerçi ama retrolar, yeni aylar, tutulmalar falan bu sene de çok yaşadık.
Çok fazla.
Yani aşırı derecede. Yeni ayları seviyorum ama genel olarak. Yani çünkü yenilikler güzeldir. Akrepler yaşadık. <laughs> 2024'te yeni şeyler bizi bekliyor diyelim. Güzel yani. Peki Elif, şimdi akrepleri söyledim ama izleyenler muhtemelen daha sonradan da diyecekler, böyle başlayacaklar. Bizim burçlarımız, akrepler, yenilikler de bize şey mi?
Yorumlara yazsınlar Ayfer.
Kötü.
Oradan cevap verelim.
Tamam, evet. Yorumlara yazın o zaman ya. Hemen videonun altında yazın. Ona göre cevaplayacağız mutlaka. Yani ben cevaplayacağım, Elif Hanım arayacağım, Elif'ten alacağım, Elif bunlar falan diyeceğim. Ama şöyle bir jest yapalım o zaman. Enleri alalım mı Elif?
Olur.
Genel olarak enleri alalım. 12 burç en nedir?
Koç'tan mı başlayalım?
Koçtan ya da bilmiyorum tersten ya da koçtan.
Koç bana göre enerjik bir burçtur. Boğa tam bir sabırdır, sabır küpüdür.
Hı hı.
İkizler tamamen esnektir, duruma göre şekil alır. Bir gün gördüğün ikizleri ertesi gün farklı görebilirsin.
Ah ikizler, ah, ah, ah.
<laughs> Andadır her zaman. Yengeç merhametlidir, anaçtır.
Evet.
Kadınları çok anaçtır.
Evet, evet.
Aslan cesur bir burçtur. Tuttuğunu koparır. Başak titizdir, çalışkandır, mükemmeliyetçidir.
Ama çok eleştirel ve detaycıdır bir Başak kadını olarak.
Tabii bunlar bir de cinsiyetler olarak da farklılık gösteriyor aslında.
Tabii.
Yani çünkü benim de tanıdığım hani birçok şimdi sen Başak'sın. Başak kadını ve erkeği arasında dünya kadar fark var.
Hem cinsiyet, bir de az önce sen de bahsetmiştik ya stelyumlar diye.
Aslında her burcun kadını erkeği.
Yani haritandaki baskın burç ne? Ben Başak Burcu'yum mesela ama yükselen Koçum.
Evet.
Zaten 28 döngümüz, 33 döngümüz, bunlara çok fazla girmedik ama döngülerimizden sonra yükselen enerjisini çok fazla taşıyoruz yükselen burcumuzu.
Evet.
Şu an tamamen Koç özellikleri taşıdığımı düşünüyorum ama harita stelyumlarım Akrep.
Hı. Evet.
Baskın Akrep burcu bir kadınım.
Yaşasın akrep burçları. Bir de akrep çıkıyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Yaşasın. <laughs>
<laughs> O zaman şöyle de yapalım. Hazır böyle dün benimdi. Bugün hazır bu programdayız. Tüm akrep burçlarının doğum günlerini kutlayalım. Öyle yapalım o zaman.
Kutlu olsun.
Yaşasın akrepler diyelim.
İyi ki varsınız, iyi ki varız.
İyi ki varız, iyi ki varız, iyi ki varız.
<laughs>
<laughs>
Teraziden devam edeyim istersen.
Evet, tabii ki de.
Terazi adil bir burçtur. Yani hak edeni hak ettiğini veren bir burçtur. Akrep çok disiplinlidir. Disiplinin oradan geliyor olabilir Ayfer. Sen de benim tanıdığım çok disiplinli bir insan.
Evet. Yani sanırım o plan program falan kısmı mı?
Olabilir.
Olabilir. Bilemedim yani.
<laughs> Yay eğlenceli bir burçtur.
Evet.
Oğlaklar belki bana biraz kızacak ama oğlak biraz dengesiz bir burçtur. Kova tamamen isyankar.
Wow.
Üf, buraya niye geldik? Of, erken kalkalım falan. Genelde bunları kovalardan duyarsınız ve ilişkide de çok fazla isyan ederler.
Değişik. Aa, çok değişik. Yani aslında mesela az önce oğlağı söylediğinde de bence de oğlaklar kızabilirler şu anda izlerken ama
Bağ kurmaları çok zor bir burçtur. Sizin stelyumlarınız farklıdır diyelim.
<laughs> öyle öyle diyelim. Peki tamam öyleymiş.
Geçelim. Siz tam bir oğlak değilsinizdir. Siz tam bir kova değilsinizdir.
<laughs>
Balık da bana göre tam bir rehber bir burçtur. Yani oturup dinleyebileceğiniz, aynı zamanda da duygusal dengesiz olan bir burçtur.
Rehber olmuştur. Hmm. Ha evet, evet, duygusal, ağır duygusallık vardı aslında ama evet.
<laughs>
<laughs> Güzel ya, enleri de öğrenmiş olduk. 12 burcun enleri güzel ya, yani seviyoruz. Elif peki yani aslında benim genel olarak soracaklarım bunlar. Çünkü hani aslında burçlarla ilgili tabii otursak böyle belki sabahlara kadar konuşulur. Çünkü hepimizin en sevdiği şeyler böyle şeylerdir. Aa, astroloji nedir? İşte evli olup çocuğu olanlar hep şey, aa çocuğum hangi mesleği seçsin? Hangi okula gitsin? İşte nerede yaşasın falan diye birçok şeyler böyle duyuyorum tabii işte senden de yine bazen okuduğum yerlerde falan böyle. Onun haricinde de böyle astroloji bitmeyen bir şey. Çünkü insanlar çok seviyor. Sürekli konuşmak istiyor.
Kesinlikle.
Konuşsak sabaha kadar konuşuruz muhtemelen.
Ben bile astroloğum diyorum ama hala biliyorsun.
Evet.
Bütün eğitimlerim devam ediyor.
Kesinlikle. Zaten ama bir aslında öğrenilecek yani yolun bitmeyeceği bir yolculuk astroloji. Bir de öyle bir şey var çünkü.
Kesinlikle hatırlıyor musun? Geçen sene şey diyordum. Bu sene son. Bütün eğitimlerimi bitirdim.
Evet, evet. Bir, bilmem mi?
Artık almayacağım. Artık dinlenmeye geçiyorum dedikten sonra en az 5-6 eğitim daha Almışsındır.
<laughs> Kesinlikle. Evet, tabii canım. Yani ben şimdi Elif'ten falan da duyuyorum. Tabii normalde de Elif'le ara ara konuştuğumuz için o kadar çok şeyler var ki çocuk astrolojisi oluyor. İşte bunun batısı, klasiği bilmem nesi. Dediğin gibi geçen sene tamam Ayfer artık dedikten sonra bile her gün Ayfer şu eğitimimde var, bu eğitimimde var falan böyle. Allah'tan sözümüzü aldık, o yüzden bugün getirdik. Yoksa bilmiyorum yani bulabilir miydik onu da bilmiyorum. Elif tekrardan çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim.
Ayağına sağlık. Bizi kırmayıp geldiğin için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Az önce şey demiştin ya mesela işte Başak Burcu'yum, hangi mesleği yapmalıyım diye.
Evet.
Aslında düzeltmek istediğim bir şey var. Stelyumlar dedik ya, yani haritanızdaki baskın gezegenleri bilmiyorsanız bütün başaklar aynı değildir. Burada da zaten ortaya doğum haritasının önemi çıkıyor.
Yani aslında Güneş burcumuz diyelim ki Başak ondan sonra ama biz genel olarak haritamıza baktırmalıyız ki belki başka bir burç daha baskın olduğu için biz o burcun özelliklerine daha yatkın olabiliyoruz.
Daha baskın özellik. Evet, mesela genel burcumuz Başak, toprak elementimiz yüksek sanabiliriz ama aslında değildir.
Az önce sen de. Evet.
Stelyumlar akreptir ve bizim su elementimiz çok yüksektir. Toprak elementimizi hiç güçlendirmeyiz ama aslında yükseltmemiz gereken şey toprak elementimizdir.
Evet, aslında ihtiyacımız olduğunu düşünmediğimiz elementi yükseltmemiz gerekiyor.
Gibi bir şey de çıkabilir.
Evet, çok güzel. O yüzden de tabii ki de o yüzden de doğum haritası baktırmaları gerekiyor.
Evet, <laughs> o yüzden zaten bütün burçlar aynı şeyi yaşamıyor.
<laughs> Evet, tabii. Tabii. Doğum haritalarımız çok önemli. Yani aslında burada diğer burçlarla iletişimimiz, hangisinin, hangi elementimizin eksik olup onun hangi ihtiyacımızı karşılayacağı gibi şeyler önemli. Bunlar için de Elif Hanım'a ulaşıyoruz. Evet, Elif Hanım'a ulaşıyoruz ki diyoruz ki Elif Hanım bir bakalım doğum haritama ya da diğer haritalara ya da işte birçok farklı haritaları var. Onların her birine baktırıyoruz. Bunun için de Instagram hesabından ulaşabilirsiniz Elif Hanım'a. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık Elifciğim. Ondan sonra <laughs> çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrar Ayfer'cim. Çok keyifliydi benim için.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. O zaman ne diyelim? Bir de hazır böyle kapatırken numaralar var. Ben Elif'ten arada duyuyorum, böyle şey yapıyorum ama sizlerle de paylaşalım. Ne diyorduk Elif biz bunları? Hani bunun bereketiydi, bir şey olması için hangi sayıları kullanıyorduk?
5-2-0. Bereket enerjimizi çoğaltıyoruz. <laughs> O zaman 7-7-7 diyoruz.
<laughs> 777 diyoruz o zaman. <laughs> Ah evet, o zaman 777 mucizeler bizimle ve sizlerle olsun diyerekten AyferinGünlüğü programını bugünlük sayfamızı kapatıyoruz, sonlandırıyoruz.
<laughs> Mucizeler bizimle diyerek.
Yeni bir sayfada görüşmek üzere. Herkese sevgiler.